Arkadaşlar boyalı alanı bulmak istiyorsak neydi dairede alan? Dairede alan pi çarpı yarıçapın karesi. O zaman biz alanı normalde pi çarpı dördün karesi diye buluruz. Ama hepsi böyle. Bize kaç derecelik lazım? Burası doksan derece. E geriye ne kaldı? iki yüz yetmiş derecelik bir dilim kaldı. iki yüz yetmiş derece için bakın ben bu üç yüz altmışı dörde böldüm. doksan derece oldu. üç ile çarptım. iki yüz yetmiş derece oldu. E ne olur buradan? on altı çarpı üç kırk sekiz. dörde bölersek on iki tane pi alanı bulduk. O merkez dairede altı birim var, altı kök iki var. Boyalı alan nedir diye soruyor. Yayın üstündeki noktalar arkadaşlar önemliydi. Bakın şunu çektim. E bunu çekince burası altı birim, altı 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 kök iki geldi. Ne zaman gelir bu? doksan, kırk beş, kırk beş üçgeninde gelir. O zaman amaç şu. Buradaki dilimin alanından arkadaşlar şuradaki dilim alanından üçgenin alanını çıkarırsak bana sorduğu alan kalır. doksan derecelik daire diliminin alanı nedir? Yazalım arkadaşlar. Alan pi çarpı yarıçapın karesiydi. Tamamı bu ama bize çeyrek yani doksan derece lazım, dörde böldüm. Peki buradan biz üçgenin alanını çıkarırsak dik kenarları çarpıp ikiye böldük. Üçgenin alanını çıkardık. O zaman bize boyalı bölgenin alanı kaldı. O da ne oldu? otuz altı bölü dörtten dokuz pi, altı çarpı altı bölü ikiden de on sekizimiz geldi artık. Akrebi iki birim, yelkovanı dört birim olan duvar saati verilmiştir. Buna göre saat üçten üç otuz olduğu zaman taradıkları alanlar. Şimdi arkadaşlar biz saat üç otuza geldiğimiz zaman ne olur akrebimiz üç ile dört arasında bir yerin tam ortasına gelecek. üç ile dördün ortasına gelecek. Peki üç ile dört arası arası kaç derece? otuz derece. O zaman yarısına geldiyse ne yaptı akrebiniz? on beş derece hareket etti. Şu aradaki açı on beş derece oldu. O zaman bakın şöyle bir alan taradı. Hemen yazalım. Pi çarpı yarıçapın karesi. Ama on beş derece lazım bize. üç yüz altmışı on ikiye bölersek ne olur? otuz derece olur. Tekrar ikiye bölersek ne olur? Artık on beş derecelik bir yeri taramış oldu. Peki yelkovan ne yaptı? Yelkovan da normalde pi çarpı dördün karesi. Taradığı yere bakalım yelkovan için. üç otuza gelene kadar arkadaşlar bakın şu altıya gelmesi lazım.
Peki altıya gelirse ne kadarlık açı taradı? yüz seksen derecelik açı taradı. Peki ne oldu buradaki işlem? dört bölü yirmi dört oldu. dört bölü yirmi dört nedir? Pi bölü altıdır. Buradan ne gelir? on altı bölü ikiden sekiz tane pi geldi. E, altı ile sekizi çarptık. kırk sekiz. Bir de bizde var. kırk dokuz pi bölü altı birim kare alan taradı artık akreple yelkovan. A merkezi çeyrek daire diklikleri vermiş, eşitliği vermiş. Boyalı alan kaç birim karedir? Yayın üstündeki noktalar önemli diyorduk. O zaman C'ye yarıçapımızı çektik. Burası altı birim. Burada ne var? üç birim, üç birim var. Peki bu tanıdık bu üçgen. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçtür. Burası altmıştır. altmışta ne var? üç kök üç var. Amaç ne yine? Arkadaşlar biz altmış derecelik şu dilimden üçgeni çıkarırsak bize taralı alan kalır. Peki altmış derecelik dilim alanı, toplam alan pi çarpı yarıçapın karesi ama altıya böldük bakın dilimi yakaladık. Peki buradan üçgeni çıkarırsak üçgenin alanı ne? Bu bir dik üçgen. Yani dik kenarları çarptım ikiye böldüm. E ne oldu artık? otuz altı bölü altıdan altı pi oldu. dokuz kök üç bölü iki oldu. E boyalı bölgenin alanını bulmuş olduk. A B, B C, C D ve A D çaplı yarım daireler verilmiştir. Bunları biz on ikide eşitleyelim. Mesela burası on iki tane R olsa. A B ne olur o zaman? iki R olur. Bakın burası R R oldu. B C ne olur? altı R olur. üç R, üç R oldu. C D dört R olur. iki R, iki R oldu. Ne diyor bizden? Yukarıdaki şekilde boyalı bölgenin çevresi on iki pi birim olduğuna göre alan nedir? Şimdi çevre için bize en büyük dairenin şuradaki yayın uzunluğu lazım. Sonra ne lazım? Şuraların ölçülerin uzunlukları lazım. Çemberlerin çevreleri lazım. Yarım ölçüler lazım. Peki o zaman tek tek yazayım. En büyüğün yarıçapı nedir? on R, on iki R var. O zaman en büyüğünün yarıçapı nedir? altı R'dir. Çevresini iki pi çarpı R ama yarısı artı yarıçapı R olanın çevresi iki pi R ama yarısı. Yarıçapı üç R olanın çevresine iki pi R ama yarısı. En son arkadaşlar ne var? iki pi çarpı iki R bölü iki var. Bu şeklin çevresi ne geldi bize? on iki pi geldi. O zaman on iki pi eşittir. ikiler gitti. altı pi r geldi. ikiler gitti. Pi r geldi. ikiler gitti. üç pi r geldi. ikiler gitti. iki e, pi r geldi. altı, yedi, üç daha on, iki daha on iki. on iki pi eşittir on iki tane pi r'ymiş. O zaman r nedir buradan? R birdir deriz. Peki ne istiyor sizden? Alanı istiyor boyalı bölgenin. O zaman yarım dairenin alanından şunları çıkarmam gerekecek. Peki yarım dairenin alanı en büyüğünün yarıçapı neydi? altı idi. Alan nedir? Pi çarpı altının karesi bölü ikiden kimleri çıkarıyoruz? Şu küçükleri. Peki yarıçapı bir olanın alanı pi çarpı r kare bölü iki. Yarıçapı üç olanın alanı pi çarpı üçün karesi bölü iki. Yarıçapı iki olanın alanı da pi çarpı ikinin karesi bölü iki oldu. otuz altı bölü ikiden on sekiz pi'den neyi çıkarıyoruz arkadaşlar? bir, dokuz daha on, dört daha on dört bölü iki yani yedi pi'yi çıkarıyoruz. E on sekizden yedi pi'yi çıkardık. Boyalı bölgenin alanı on bir pi olarak bulduk. A B C'de dikdörtgen C E A merkezli çember yayı. altı birim var A E. Arkadaşlar A E altı ise o zaman yarıçap burada da altı mıdır? E doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçtür. Burası da altmıştır. Herkes doksan ise burası da otuzdur. Boyalı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Yani otuz derecelik daire dilimini soruyor. E alanı ne? Pi çarpı r kare. Ama arkadaşlar bu üç yüz altmış derece. Bize de lazım otuz derece. O zaman on ikiye böldüm. otuz derece oldu. otuz altı bölü on ikiden ne geldi bize? üç pi alan geldi artık. Aşağıda A ve B merkezli dairelerin yarıçapları sırasıyla bir birim ve arkadaşlar iki birimmiş. Sarı daire diliminin alanının yeşil daire diliminin alanına oranı kaçtır? Peki birincideki alan nedir? Pi çarpı r kare. Ama arkadaşlar yüz sekiz derece. Bakın üç yüz altmışa böldüm. bir derecedeki alanı yakaladım. yüz sekizle çarptım. yüz sekiz derecedeki alanı yakaladım. Peki yeşil bölge için pi çarpı ikinin karesi üç yüz altmışa böldüm. bir derecelik dilimdeki alanı yakaladım. yüz kırk dört ile çarptım. yüz kırk dört, yüz kırk dört derecedeki yeşil alanı yakaladım. Peki bu oran nedir? Pi üç yüz altmış, pi üç yüz altmış gitti. Arkadaşlar yukarıda bir çarpı yüz sekiz kaldı. Aşağıda dört çarpı yüz kırk dört kaldı. yüz kırk dört ve yüz sekizi otuz altıya bölersek burada üç, burada dört kalır. E ne oldu o zaman? üç bölü on altı olarak bulduk biz bunu. O merkezli A B çaplı çember C B sekiz birim. Burası yarıçap, burası yarıçap, burası arkadaşlar yarıçap. Üçgen alanı on iki birim olduğuna göre Peki üçgenin alanını biz nasıl buluruz? Bize bir taban bir de yükseklik lazım. Yani şu dikme lazım. O zaman arkadaşlar alan on iki ne? Hocam alan on iki taban çarpı yükseklik bölü ikidir. on iki eşittir dört tane h ise buradan h ne geldi artık? üç birim geldi. Yüksekliği bulduk üç birim diye. Peki ikizkenar üçgene dik vurduğumuz için tabanı ne yaptık? dört dört diye ikiye böldük. E bu kim arkadaşlar? üç dört beş üçgenidir. O zaman yarıçap nedir? beş birimdir.